Sevilen dizinin yeni bölümü. Evet, heyecan verici. Ama Emma hazırlanmayı unuttu. Ve Suzy cipsleri paylaşmıyor. İşte sonuç bu. Suzy o kadar korktu ki kızların yeni bir kumandaya ihtiyacı olacak gibi görünüyor. Deneyelim. Oldu olmadı. Anlamıyorum. Suzy, sana ne oldu? Suzy. Ups, o neydi? Anladım. Tekrar deneyelim. Pekala, şimdi cipsleri güvenle yiyebiliriz. Evet Suzy, sakıncası yok değil mi?